Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Noviper. Bugün sizlerle birlikte Crusader King'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce destekleriniz için çok teşekkür ederim. Abone ve like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son neler yapmıştık bir hatırlayacak olursak. Fransa İngiltere anakarasından büyük bir toprak alımı yapmıştı. En büyük düşmanımız artık Fransa olmuştu. Jödvikler artık bitmişti ve İrlanda'da bir kuzeyli istilası söz konusu olmuştu. O zaman hemen oyunumuza başlayalım. Şimdi burada bir hak iddiamız var mı? Ateşkesteymiş. Bu ateşkes ne zaman bitecek? Ateşkes yok ama şu anda borçtaymışız. Şimdi o zaman ne yapalım? Ne yapabiliriz? Fransa'nın gücü ne kadar? Bir bakalım hemen. Fransa'nın gücü bizden güçlü. Mön'e bakalım. Mön. Ben hemen bir hak iddia edeyim olmadı. Hemen borcumuz da bitsin. Mön'e savaş açalım. Şu adayı alalım artık. Şu Atholone Early şey olmasaydı güzel olurdu aslında ama Fransızlar bizim için kötü oldu ama bir Fransız bir yıkılırsa çok güzel olabilir. Yani Fransa ne yaptı ne bizim iç işlerimizi bir şekilde karıştı ve toprağımıza geldi. Kuzeyler zaten az kaldı, bitti. Yani Jödvikler bittiğine göre Kuzeylilerin de İngiltere'deki hakları da. İsland kiminle savaş dermiş bu arada? Mön'le bir savaş içinde. İsland'da Mön var Kuzeylilerden arkadaşlar. Sarayımızda hekim bulunuyor. Şu borcu bir kapatabilirsek çok güzel olacak. Gördüğünüz gibi Türkçe dolayı buralar kötü şey olmuş. Hatalı bir çeviri. Onun için şey yapmamız lazım. %99 eksi 99 dinarlığımız varmış. Borcumuzu kapatırken bir dünyaya bakalım. Burada Polonya ve Litvanya Birliği Almanya'yı almış. Biliyorsunuz Alman şeyliği vardı. Almanya Krallığı küçücük kalmış hatta. Nasıl şey olmamış anlamış değilim. Greenland diye bir krallık. Allah Allah. Niye böyle olmuş? Greenland Krallığı. Feodal kademede ilk kez görüyorum. Ben şurada bir yerdeymiş. Allah Allah. Burada bir Bizans İmparatorluğu İtalya'yı almış. En son şeyler çıkmıştı. İdrisler çıkmıştı ama Bizans Roma'ya doğru, Roma hayallerine doğru gitti. Şimdi hala daha borcumuz kapanmadı. Kapanmış. Borcumuzu kapatmak için neler yapabiliriz? Şunlara bir bakalım. Saray toplanabilirmiş. Toplayalım, belki para gelir. 250 altın geldi. Güzel. Tamamdır. Bu 250 altın işimizi görür. Burada neyden gidiyormuş? Düzenle, bizim askerlerimiz toplu. Niye o değil? Allah Allah. Affedebilirmişiz. Affedelim. Şeyimiz ne zaman tamamlanacak? 8 ay kalmış. Buradaki lordluğu alamıyoruz. Buraya alırken buradaki Earl'lüğü almaya çalışalım biz de. Belki vasallık olarak gelebilir. 114 diyor. 84 geliyor. Direkt savaş açalım. Evet, bir kuzeyli istilası daha oldu. Oh. Uğraşamayacağım. Uğraşamayacağım.
Nereye alıyorlar? İrlanda'nın bir diğer kısmını alıyorlar. Kuzeyli tehdidi. Ne kadar istiyorlar? Of, yine borca girdik. Yine borca girdik. Yine borca girdik. Yani bitirdiler bizi arkadaşlar ya. Hak iddiamızı duyuralım da 222 altın nereden gelecek? İşte orası muamma. 252 altın lazım bize. <clears throat> Hak sahibi çağıralım bari. Sarayımıza. Belki hak sahipleri gelir, savaş açarız bir şekilde. Fransa'nın şu anda düşmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. Güçsüzleşmesini bekleyeceğiz. Şu anda burada bir Akitanya varmış. Şöyle bakalım bir. Bir yerde bir Arap İmparatorluğu, Moğolistan var burada. Ama şu anda o Norveç. Ne öyle ya. İskandinavya'ya kuracak adamlar. 54 stres kazandık. İnzivayı karantinaya alalım. Haraç toplama kararı. Güzel. Ayyaş. Asabi olalım. Tamam. Tebaa'dan haraç toplayalım. Abi lazım. Para lazım. Hala kapanmadı. Çok güzel. 50 altın sizden geldi. Tamamdır. 71. İnzivaya çekilelim. Borçtayız hala. Bizim bir şey yapmamız lazım para kazanmak için. Bir daha haraç toplayamıyormuşuz. Birine bağıralım. Hadi. Para gelmesi lazım artık. 15 kaldı. Yani şimdi burası şey olsa bile bunun müttefikleri var. Evet, oğlum oldu. Salvador olsun ismi. Ne alakaysa. Bilmiyorum. Güzel, varisimiz de var artık. Bu ayın herkes bilsin. Evet, hala kapanmadı. Bana savaşı ilan etsem. Abi korkuyorum ama gireceğim. Ama gireceğim. Boş boş durmaktansa alalım daha iyi. Toplayalım ve başkentlerine doğru gidelim. 76'dan sahip değilmişiz. Aa. Kral iyi herhalde yapalım. Eğer ordularını çekmeye başlarlarsa hemen kaçacağım. Bu arada bu da savaştaymış. O savaştan yeni çıkmış. Şu Man adasını alalım ki arkadaşlar artık şu denizlerde bizim sözümüz geçsin. Şuradaki denizlerde. Man'ın zaten başkentiymiş. Şimdi ayrıntılı defterler var. Tahsildar vergi toplama verimliliğini arttırıyormuş. Tamamdır, öyle yapalım. Hala orduları yok. Yani Man adasını bence şeyden gözden çıkartabilirler yani. Bizim için daha iyi olur. Kuzeyler en son kuzeye kadar en büyük düşmanımız Fransa. Şu Fransa'yı şurasını alıp şuraya alıp artık kuzeyi birleştirip o şekilde tamamdır. Hain herkes bilsin. Orayı da alırsak tamamdır. Dayatalım, artık bir adaya sahibiz. Adım adım yaklaşıyoruz. İnşallah orada bir şey yapmazlar. Bunun gücü ne kadar? Bunun... Aa, borcun bitmesi lazım. Borcun bitmesi lazım. Şunu da alabiliriz hemen. Bu ayında herkes. Ne zamana kadar? 28 Ağustos'un 28'i. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Eylül. Aa.
Fidye ver. Güzel. Altın gelsin. Altın gelsin. Çok güzel. Sen de ver. Şeye karşı şey yapamam. Ordularımızı güçlendirebiliyor muyuz da? Şu ikisini, üçünü. Şu anda tabii ki de şanlı bir şekilde ilerleyemiyoruz. Çünkü paramızın iyi olduğu günler de gelecektir inşallah. Yaşam tarzı servet odağından gidiyorum ama kesin olarak kanıtlamak mümkün olmasa da arkadaşım Errol Türk tarafından ortaya konulan diller gösteriyor ki Edgar Ribedri tarafından değil, arkadaşım Errol tarafından peydahlanmış. Nasıl yani? Bunun anası kim şimdi? Naip varmış bu arada üzerimizde. Naiplik varmış üzerimizde bu arada ya. Şu 8 altın gelsin ve direkt iki yere de savaş açacağım. Burada 108 asker, burada hemen alırız buraları. Altın denge, savunma kestirme yol, metokrasi. Tahta hak iddiası planı başladı. Gerek yok, altın dengeye gidelim. Arkadaşlar bu coğrafyalarda oynuyorsunuz. Tabii ki de altın önemli. Hatta çoğu yerde altın önemli ama İskandinav'da ihtişam daha önemli. Onurluk, nam daha önemli. İkisine birden savaş açacağım. Şu İrlanda'yı bitireceğim ve İrlanda'daki toprağımızı geri alacağız. Niye tıklamıyorum ben bunu? Aa, error. Ya kötü oldu bu. Neyse böyle açalım. Sana da açalım. Tamamdır. Şimdi şuradaki toprağı es geçeceğim. Direkt İrlanda'daki toprağı alayım ve kafasına kafasına vurayım. Direkt İrlanda'ya koşalım, alalım. Rakip kazanmışız. Çok da umurumuzdaydı zaten. Ama dindarlığımız kötüymüş bu arada. Zor, saray mensuplarına zor. Hemen gidelim şuraya da alalım. Yavaş yavaş buradaki kuzeylileri de atacağız arkadaşlar. İhtişamımız kötü değil. Yani 2000 prestijimiz var. Dindarlığımız kötü. İhtişam pardon. Prestijle ihtişam, ihtişam neymiş? Yani kötü değil. Neymiş? Yüce Kral haneleri arasındaki acımasız kan davasında yer alıyorlar. Haneler arasında husumet başladıktan sonra ooo bak bu kötü oldu iş. Baltık İmparatorluğu'nun hanesinin şeyiyle şu anda düşmanız arkadaşlar. Bunlar da bayağı yayılmışlar ya. Avrupa Birliği'ni kuracaklar utanmasalar. Bir kadar toprağımı alabilirler. Ben onların topraksız bırakacağım için arkadaşlar. Hemen ordumuzu şuradaki İngiltere'ye çekelim artık. Güney İngiltere'yi birleştirelim. Evet. Fransa'nın dağılmasıyla buradaki, çünkü benim düşüncem burada Fransa tutunamayacak arkadaşlar. İngiltere ile uğraşamayacak. Çünkü Akitanya gibi bir rakipleri var ve burada Polonya şeyi var arkadaşlar. Polonya, Litvanya Dükalığı veya Birliği diyebiliriz. Tehdidi var. Ya Fransızlar burayla, yani oradakileri isyan edecektir. Oradakileri de biz alırız diye düşünüyorum. Evet, şu anda güzeliz. Güzel. Yani Güney İngiltere'yi birleştirdik. İrlanda Bizim elimizde. Sadece bir toprak var İrlanda'da birleştirilmesi gereken. Onu da şimdilik bir şey yapamayacağız. Man adasına şey verelim. Aramın iyi olduğu birine vermek istiyorum. Aramda kimseyle 100 dindarlık kazandık. Evet, kel olmuşuz bu arada. Abi şu hanedan katil mi veriyor ya? Neyse, oğlumuz oldu, öyle düşünelim. Hemen bir çocuğu eğittirelim. Böyle bir ne bileyim bir gitsin Arap şeyi görsün, Bizans şeyi görsün. Bu etkileşim için uzak mı bizde? Öğrenci önerelim. Oğlumuzu Endülüs'e gönderelim ve orada bir eğitim görsün. Birazcık savaş idareliği öğrenir belki. Kötü değil. Esrarkeş dışında sakat yer. Yani bunlar ırsi diyorum. Bunlar fiziksel özellikler. Oğlum ve varisim var. Tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de. Bunun toprakları küçük ya. Bunun niye ebeveyni yok? Bir şey soracağım. Aa, bunun niye ebeveyni yok? Ben bir senin şeyine bakabilir miyim? Hanedan Tirol. Yaşayan iki mensup. Yeni hanedanlık mı kurdu acaba? Aile ağacı. Allah Allah. Ebeveynleri belli değil şu an bu adamın. Ebeveynleri belli değil. Ve kızımıza ebeveyni belli olmayan birine verdik. Neyse, önemli değil. Burada bir şey ayrılmış. Nororje Garat diye bir şey açıldı. İsland'a saldırsak uğraştırır mı? Uğraştırma da alırız. Ama şu adayı artık şu adaya da girişebiliriz aslında. Neyse, bunu bir sonraki bölümde yapalım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmazsınız. Tekrardan sevinirim. Yakında yayınlara da başlayacağım. Bunun da bilgisini vereyim. Destekleriniz için çok teşekkür ederim şimdiden. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.